Bir buçuk kilo un, tuz ve su ile hamur kıvamını alana kadar yoğruldu. E, bunu şimdi tek tek açaraktan saçta güzelce bir börek yapacağız. Orta büyüklükte bir bal kabağı alıyoruz. Bu bal kabağını büyük büyük dilimliyoruz. Dilimledikten sonra bunu rendeleyeceğiz. E, saç böreğinin içine koyacağız. Gördüğünüz gibi. Saç böreği için iç harcı için gereken malzemeler: bir orta boy büyüklüğünde bal kabağı rendelendi. Soğan ince ince doğrandı. Yarım çay bardağı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı nane ekledim. Bir tatlı kaşığı sıraotu deniliyor. Biraz dereotuna da benziyor. Ekledim. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. İyice karıştıracağım bunu. Börek yaparken iç malzeme olarak kullanacağım. Takipçiler, bu şekilde bezemi aldım, açmaya başladım. Bunu orta büyüklükte açacağım. Bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi orta büyüklükte olsa yetecek. Bu şekilde böreği bir tarafına iç harcını koyuyorum. D şeklinde kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kapattım. D şeklinde. Şimdi bunu saca vereceğiz. Saç da pişecek. Saç bu. Odun ateşinde. E, odunlar yanıyor. E, üstüne böreği koyduk. Pişiyor. E, börek biraz piştikten sonra zeytinyağı ile üstünü yağlayacağız. Daha lezzet veriyor bu şekilde. E, zeytinyağı ile üstünü e, yağlıyorum. Saç böreklerinin son hali bu şekilde. Şu en üstteki katmer yaptığımız kare şeklinde. Diğerleri de börekler. Çok lezzetli görünüyor.